Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FC 24'te Kayserispor kariyer modumuza devam ediyoruz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yapmamı istediğiniz başka bir REBUILD videosu ve kariyer modu varsa aşağıda yorumlardan belirtebilirsiniz. Haydi şimdi videomuza geçelim. Şimdi sırada Karagümrük'e deplasmanda bir maçımız vardı. Şöyle bir puan durumuna bakalım. Puan durumunda şu anda 4. sıradayız. Karagümrük nerede? Karagümrük en sonda 3 puanı var sadece. Yani bu maçtan net bir galibiyet bekliyorum artık. Ve hiç vakit kaybetmeden maça geçmek istiyorum. Biliyorsunuz geçen iki maçta Talha Sarıaslan'ı oynatmıştık. Maçın birinde sonra da oyunu almıştık. Diğerinde de ilk 11'de oynatmıştık. Talha çok güzel bir performans sergilemişti. Şu an yedeklerimize dursun. Kadromuzu bu şekilde oynatmak istiyorum. Çünkü bir önceki maçta hatırladığımız üzere yedek oyuncularımızı oynatıp ilk 11 oyuncularımızı dinlendirmiştik. Şimdi baktığımda enerjileri hep yerine gelmiş. Tamam olmuş enerjileri. Fullenmiş. Direkt maça geçiyorum.
Walk to the gantry today.
Karagümrük deplasmanında maça biz başlıyoruz.
No rain in sight. My name is Derek Ray, and ready with a tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Cardozo. Evet, biz şu an 4. sıradayız.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Hala Avrupa şansımız devam ediyor. Hatta şu an lig bu şekilde biterse Avrupa'ya gideriz.
Stuart, what are you expecting to see? Well, Derek, we can talk about coaches and their meth tracking game.
Tabi Avrupa'dan kastım Avrupa Ligi ve Konferans Ligi olabilir. Oralarda da etkili şeyler yapabiliriz.
This is how the visitors will set up today.
Hatta bence oralara gitmemiz ilk sezon için çok iyi olur.
Well, I'm just a little worried they might be too negative here.
Çünkü Şampiyonlar Ligi bizim için biraz güçlü gelebilir.
It's certainly going to be hard, I'm not sure.
Şampiyonlar Ligi için de ilk ikide bitirmemiz lazım galiba ligi. Sol taraftan atak yapacağız derken kestiler, topu aldılar.
They're all doing their bit to keep them out.
Karagümrük Lig'in son sırasında, işler Karagümrük için hiç iyi gitmiyor.
Well, for Kayserispor, you have to say it was a great performance against Antalyaspor.
Sadece 3 puan alabilmişler.
How will they fare today, Stuart?
Ligin son sırasındalar. Bu maçtan artık galibiyet bekliyorum.
A very tight game. They certainly deserve their victory.
Ama hiç de belli olmaz.
I think they have to be favourites for the And the opportunity down to begging.
Ortaya açtılar. Dikkat edelim. Top dışarıda.
He decided to hit that with power rather than going for placement.
Çok güzel bir kafa vurdular. Top dışarıda. Şimdi kameralar bizi gösteriyor. Ya bu maçta Karagümrük'ü yenmemiz lazım. Karagümrük çok formsuz şu anda. İşler dediğim gibi hiç iyi gitmiyor. Küme düşmedeler.
Well, I'm sure when it comes to our hosts, they don't really want to be reminded of this.
Bakalım küme düşecekler mi sezon sonu? Çok güzel bir Mane'ye pas verdim.
Is Derek.
Mane şutun çekti, kaleci kurtardı.
Oh, a challenge that simply had to be won.
Top onlarda kaldı. Şimdi uzaklaştırmaya çalışıyorlar ama bize topu kontrol almaya çalışıyoruz. Feghouli araya girdi ve aldı topu. Tabi devre arası olabilirse birkaç takviye yapmak istiyorum.
Ruben Yalcin.
Çünkü bu sıralarda maçlarda biraz eksiklikler görüyorum. Onları kapatmam lazım devre arasında.
Ronet. Oh, great vision.
Kapatabilirsek en azından. Bazılarını kapatmak istiyorum. Ali Karim araya girdi.
Going over to block.
Cardozo şimdi hızlı bir şekilde atağa çıkmaya çalışıyoruz. Boa Morte çok güzel sıyrıldı.
Oh, fancy footwork.
Ceza sahasına doğru girdi. En arkada boş adam var.
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
Dönemedik. Emre Bilgin topu ellerine aldı. Dönemedik. Hangisine versek diye karar verirken topu kaptırdık maalesef.
Davide Rinaldi.
Ben bu maçtan 3 puan alıp yolumuza devam etmek istiyorum.
Marcos Ronde losing possession here.
Çünkü çok fazla hedefimiz var. Onların bazılarını gerçekleştirmek istiyorum derken Neuer çıktı adlı.
Well, not every keeper would have been that brave.
Neuer.
Well, he read it brilliantly, didn't he?
Pası veriyoruz. Kalemizde de Neuer çok iyi işler yapıyor.
Top stuff from the keeper.
Gökhan Boa Morte'ye verdi. Şimdi Bahoken orada koşuyor. Boa Morte Bahoken önüne doğru verdi ama bir oyuncu var.
This attack looks highly promising.
Bahoken içeri dönerse tehlike olabilir. İçeri döndü. Ali Karimi'ye gelmedi.
Well, capable of a better clearance than that.
Boa Morte hata devam ettirebileceğiz mi derken topu aldılar bizden.
Nothing comes of it.
Sağ taraftan Feghouli ile hata çıkmaya çalışıyorlar. Karol'dan güzel sıyrıldı. Feghouli. Karol kovalıyor ama pasını verdi şimdi. İçeriye doğru geldi Sturaro. Vurdurmayalım. Mercan vurdu. Hoseyni girdi araya. Karol vurdu tekrardan. Mercan'a çarptı ve top yerde. Boa Morte atağa devam ediyoruz şimdi. Bahoken aşağıdan koşuyor. Ona doğru verdi. Bahoken şutunu çekti kaleci Emre Bilgin ve korner.
I thought that would be a goal, but what a save.
Çok güzel şut çekti ama kaleci kurtardı.
Great reaction.
Cardozo pası kullandık ön direğe doğru.
Favoring the short one.
Mane şimdi dışa döndü. Boa Morte plase denedi.
Giving it a try. Well, he would have been disappointed had he spilled that one.
Kaleci için kolay bir şut oldu. Üstüne vurduk çünkü. Mane top bizde kaldı şimdi. Mane Cardozo'ya verdi. Ali Karimi. Ali Karimi sağ tarafa döndü. Ayrton Boa Morte şutunu çekti ve gol geldi. Çok güzel sıyrıldı Boa Morte ve golünü attı.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Şurada çok güzel sıyrıldı oyuncudan ve şutunu çekti, golü attı Boa Morte.
He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
1-0'a geçiyoruz.
Excellent stuff from him. And 1-0 it is.
Bu maçı artık rahat kazanmalıyız bence.
Let's see what happens.
Ve şu ana kadar da Karagümrük çok iyi oynamadı bizim karşımızda. Bu maçı kazanmamız lazım. Bir farklı skorla çok sıkıntılı olabiliyor. En az iki farka çıkarmamız lazım. Gökhan oradan uzaklaştırdı. Şimdi Boa Morte güzel çektik orada topu. Cardozo'nun önüne doğru attık. Cardozo hızlı bir şekilde atağa başlattık. Cardozo ceza sahasına doğru girdi. Aşağıdan Bahoken var. Ona doğru döndük. Şutunu çekti ve gol geldi. 2-0 oldu bu dakikalarda. Dakika 38'de Kayseri'nin plaka kodunda golünü atıyor Bahoken. 2-0 oluyor. Tam bir farklı skorların sıkıntı oluşturabileceğini söylüyordum ki farkı 2'ye çıkardık. Gerçekten bu sezon çok fazla hedefimiz var. Çok fazla başarmak istediğimiz şeyler var. O yüzden bu maçlarda puan bırakmamalıyız. Şu anda namağlup gidiyoruz bildiğim kadarıyla. Bakalım ne zaman kaybedeceğiz? Neuer güzel kurtardı. Yani ben çok beklenmedik bir yerde puan kaybedeceğimizi ve yenilebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bazen oyuncularımız düşebiliyor formdan.
And whipped into the box. Not away completely.
Şu an dinlendikleri için bence bu kadar güzel oynuyorlar ama her maç bu kadar dinlenemezler.
Timely defending when it matters.
Her zaman böyle yedek kadroya çıkamayız. Gökhan.
To get tighter.
Bir önceki maçta da dinlenmişlerdi.
Şimdi kalecimize kadar döndük. Neuer sol tarafa doğru verdi pasını Karol. Karol sıyrılamadı Veseli'den. Rohten'e verdi şimdi. Geriye döndü onlar da. Hakem bu sırada ilk yarıyı bitirdi. 2-0 öndeyiz ilk yarıda. İşte deplasmana gelmiş taraftarlarımız.
Well, it's no surprise, is it? We knew before the game about...
İkinci yarıya onlar başladı. Bizim için güzel bir ilk yarı geçti. 2-0 öndeyiz. Bahoken ve Boamorte'nin golleriyle çok fazla da atak harcadık gerçekten. Cardozo ile harcadık bir tane. Şimdi bir tane daha harcamış gibi olduk. Bu topu ayağından açmayı bir türlü çözemedim. Çünkü bazen oyuncular farklı şekilde tepki verebiliyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Onu bir türlü halledemedim. Şimdi Kartal. Cardozo. Bahoken'e verdi. Bahoken sıyrılamadı oradan. Belki hızıyla geçer dedim ama geçemedik. Stoperler aldı topu bizden. Ryan Mendes de hızlı bir oyuncu. Levent Mercan'a verdi tekrardan. İçeriği kontrol ediyorum. Dikkatli olmamız lazım. Ortaya açtılar. Hoseyni geçmedi. Cardozo. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Boa Morte'ye verdi. Bir önceki golü hızlı çıkarak atmıştık. Boa Morte. Boa Morte. Dikkat etmemiz lazım. Versin pası geçmedi. Orada çok yoruldu Boa Morte. Pası veremedi maalesef. Ceza sahasında pası verse bence Cardozo golü atardı. Kartal'da kiralık biliyorsunuz. Sezon sonu gidecek. Şimdi Bahoken. Bahoken sıyırdı güzel bir şekilde. Bahoken şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Direğe çarptı ve top dışarıda. Gerçekten çok ilginç bir pozisyon oldu. Mane. Mane ortayı açtı en dışa doğru Hoseyni'ye gelmedi. Feghouli verdi şimdi Ryan Mendes. Ryan Mendes çok hızlı. Gökhan Saz'la kapatabilecek mi? Evet kapattı ama aradan bir oyuncu kaçtı. Allah'tan geri döndüler. Mercan'a çok güzel bir pas geldi. Gökhan yetişemedik şimdi. Güven vurdu. Top dışarıda. Güven yıkıldı gerçekten. Ortaya açtılar. Bomboş. Ryan Mendes vurdu. Neuer kurtardı ayağıyla. Çok güzel bir kurtarış yaptı Neuer. Feghouli vurdurmayalım. Vurdular. Neuer kurtardı. Neuer yine maçın adamı olmak istiyor. Şimdi bu dakikalarda çok fazla atak yemeye başladık. Orta sahamızın biraz düştüğünü düşünüyorum. Orta sahada iki değişiklik de yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle Aka alalım ve buraya da genç oyuncumuzu alalım. Hatta Gökhan Sazdağ da yorulmuş. Onun yerine de Hasan Ali Kaldırım alalım. Şu anlık yeter gibi. Belki bir 10 dakika sonra Cardozo Alvarado değişikliği yapabiliriz. Korneri kullanıyorlar şimdi Feghouli ile. Neuer dikkatli kalesinde. Açtılar çok dışarı doğru vurdular ama top dışarıda out. Sturaro verdi. Feghouli dikkat edelim, ortalarda boş bırakmayalım. Lasagna geldiler şimdi. Orada çok güzel bir pas verdi. Serdar Dursun vurdu. Savunmamıza çarptı. Tekrardan atak yapıyorlar. Bu dakikalarda gol bulmak istiyor onlar da.
Geçtiler şimdi. Orada kapatalım artık. Karol en dışarı doğru verdiler. Ryan Mendes vurdurmayalım. Serdar Dursun vurdu. Neuer kurtardı. Şimdi ben savunmada da biraz değişiklikler yapmak istiyorum. Şimdi yine Cardozo yorulmuş. Onun yerine de Alvarado'yu alalım. Takımı biraz daha fazla gençleştirmek istiyorum. Daha fazla genç oyuncu almak istiyorum. Kadroma derken dikkat edelim. Cihan uzaklaştıralım. Genç oyuncumuzu da vurduk, uzaklaştırdık. Şimdi Ailton Boamorte. Ailton Boamorte topu ileri doğru atıyor. Boamorte geçti oradan, çok güzel sıyrıldı. Faul yaptılar diyoruz. Devam. Hakem devam dedi. Aka. Verdi şimdi Alvarado. Alvarado güzel sıyrıldı Alvarado. Ara pasını verdi, geçmedi. Alvarado da top tekrardan. Alvarado. Son dakikalara kadar girdik.
Certainly been an away day to remember.
Son 5 dakika artık maç kazandık diyebilirim.
Stuart, your assessment. They're clearly the better side. Honestly, been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
Bu dakikalarda onlar da gol arıyor gerçekten.
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
Çok fazla hata gelmeye çalışıyorlar ama değişiklikler işe yaradı. Burada bir pas hatası yaptık tabii ama değişikliklerimiz bence işe yaradı.
It's been a really great performance all round.
Orta sahada biraz hız kattık. Yorgunluklarını da atmış oldular. Yorgun oyuncularımızı çıkardık. Ray Mendes Feghouli'ye verdi.
Feghouli.
Feghouli, tabi savunmamız kapalı bir savunma şu anda. Savunmamıza boşluk bulmakta çok zorlanıyorlar.
A neat and accurate cross. Able to skip past his man.
Onlar da şu an başka atakları deniyorlar. Açlar içeri doğru vurdular, top dışarıda.
Well, it was a poor attempt. And the goal kick is in here.
Tabi kadroma biraz daha fazla genç oyuncu almak istiyorum. Evet, bu maçı da kazanıyoruz.
And there goes the final whistle.
Hakem maç bitti diyor.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Deplasmanda 2-0 kazanıyoruz.
Well, we talked about it before the game.
Bence rahat bir maç kazandık.
They just can't defend.
İkinci yarı çok zorlanmadık.
Today, they were slow to press the ball.
Ve 3 puan alıyoruz.
They were beaten too easily.
Evet, sıradaki maçımız Beşiktaş'la olacak. Bu maçta kendi sahamızda oynayacağız. Ama ben Beşiktaş'a karşı çok zorlanabileceğimizi düşünüyorum. Ve maça geçiyorum. Ben hiçbir şekilde kadromu bozmak istemiyorum. Ve maça bu kadromla başlıyorum. İdeal ilk 11'imle başlıyorum. Evet, taraftarımız tıklım tıklım stadı doldurmuş. Stat gerçekten full şu anda. Taraftarlarımızı görüyorsunuz. Desteklerini hiç esirgemiyorlar. Ve Beşiktaş karşısında kendi sahamızda maça başlıyoruz.
On the better front as we get ready for this match. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Bakalım bu maçta neler olacak.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Maçın sonunu çok merak ediyorum gerçekten.
Stuart, what are your expectations for today?
Top Mane'de, geriye doğru döndük Ali Karimi.
Thanks, Derek, as always. This inside the stadium, we've got two teams full of quality, an interesting matchup, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Ali Karimi şimdi orta sahadan oyunu organize ediyoruz. Cardozo sol tarafa verdik. Savunma araya girdi, aldılar. Chamberlain sol tarafa verdi.
What more could you ask for?
Rebic'te top. Masuaku ileri gidiyor ama geriye döndüler. Havadan bir pas geldi Masuaku'ya doğru.
Good weight on that pass.
Şu anda Chamberlain vurdurmayalım, dikkat edelim. Chamberlain vurdu, Neuer kurtardı. Çok güzel bir atak yaptılar gerçekten. Gedson geriye döndü Rozier. Gezal orada bir faul yaptık. Gezal içeri doğru açtık. Gökhan uzaklaştırdık.
And cleared away.
Gedson verdi Ghezzal'a.
Ghezzal.
Gezal Cenk Tosun Janvier'de kaldı. Gezal vurdu. Gol attı. Dakika henüz 7'de Gezal golü attı. Maçta Ghezzal'a dikkat etmemiz gerekir derken Gezal golünü attı.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Oyunu Gezal üstünden kuruyorlar. Ve Gezal sürekli ileri gidiyor. Çok da tecrübeli ve iyi bir oyuncu.
Possession, Lionel.
Bu maç Ghezzal'a biraz dikkat etmemiz lazım. Ali Karimi. Ali Karimi. Geriye doğru döndük şimdi Cihan Kötü bir pas geldi Cenk Tosun.
And very deftly cut out.
Cenk Tosun araya girmemiz lazım. Rebic'e verdi. Masuaku koşuyor orada. Cardozo'da kaldı top. O da ileri ara pas verdi ama geçmedi. Şimdi gerideyiz. Şu anda dikkatli oynamamız lazım. Bir gol daha yemeyelim. Gol bulmaya çalışmamız lazım. Orada Hüseyin araya girdi.
Well, he made that interception look routine.
Karimi. Verdi şimdi Mane'ye doğru. Mane, Bahoken'i gördük.
Stefan Bahoken.
Bahoken sıyrılamadı oradan. Faul olması lazım. Hakem devam dedi. Ben faul bekledim çünkü Bahoken ilerleyemedi oyuncuyla. Chamberlain sağ tarafa yine Ghezzal'a verdiler. Gezal güzel sıyrıldı ama Karol koşuyor.
It's looking promising.
Karol savunmadayız şimdi. Gezal ceza sahamızı içeri doğru açtı.
The delivery. Well, the cross was acceptable, but no one there to thump it home.
Gökhan uzaklaştırdı. Taca attı topu. Masuaku yetişemedi. Taç onların.
The throw in, Rebic has it.
Rebic. Sol tarafa verdi Masuaku.
Back to Rebic.
Tekrardan Rebic'te. Chamberlain. Hüseyin araya girdi, korner.
Will be an opportunity to increase their advantage.
Ya paslı kullandılar şimdi korneri. Chamberlain. Chamberlain içeri doğru açtı.
Will it be?
Cenk Tosun'da kaldı.
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
Gökhan araya girdi ve Neuer ellerinin arasına aldı topu. Boğamorte'ye doğru bir pas verdik. Boğamorte çok güzel sıyrıldı oradan. Sağ taraftan da Gökhan atağa katıldı şimdi.
This looks promising.
Gökhan. Bahoken'i gördük. Gökhan Bahoken'in önüne doğru verdi.
Good idea.
Bahoken çekti topu. Şutunu çekti. Savunma araya girdi.
Just wanted to get it out of there.
Şutunu çekemedi. Gökhan Saz'da. Ailton Muamorte tekrardan Gökhan'da. Tekrardan tehlike oluşturuyoruz.
Well, possibilities in the centre.
Gökhan Bahoken'e verdi. Bahoken çekti. Sıyrıldı ve golünü attı. Dakika 26'da 1-1'lik beraberliğimizi sağladık. Bahoken gerçekten ceza sahası içerisinde çok iyi şeyler yapabiliyor.
On the back of that very important equaliser. 1-1.
Adımlamayı çok güzel hallediyor.
Rebic.
Savunma oyuncularından sıyrılıyor o şekilde. Rebic hızlı geldiler. Hüseyin evet.
Well, goal kick, just as it was looking promising.
Rebic sahada tutamadı topu, çok hızlıydı çünkü. Çıkmakta biraz zorlanıyoruz. Çok fazla baskılı oynuyorlar. Orta sahayı geçtikten sonra işler kolaylaşabiliyor ama orta sahayı geçmekte biraz fazla marifet var.
Carini.
Şimdi attık Bahoken. Top oyununu alırsa tehlike olur.
What can he do with it now?
Bahoken sıyrılması lazım. Sıyrıldı, şutunu çekti. Ersin kurtardı, korner. Biraz oyunu açmamız lazım. Çok kapalı bir savunmaya karşı oynuyoruz şu anda.
Majid Hosseini.
Gökhan. Mane'ye geçmedi top.
Well read to put an end to that attack.
Masuaku araya girdi. Şimdi kanat değiştirdiler. Rozier oradan yine Ghezzal'ı oynadılar. Bu maçta anladık. Gezal üstüne oynuyorlar.
And Cenk Tosun has it.
Ghezzal'ın oraya kapatmamız lazım. Hüseyin araya giremedi.
Valentin.
Mane güzel sıyrıldı. Bahoken ileride koştu. Koşuyu gördük. Bahoken'in önüne doğru verdik. Offside yok, devam. Bahoken şutunu çekti ve gol attı. 2-1 öndeyiz. Dakika 38'de, yine dakika 38'de atıyoruz.
Bahoken araya çok güzel koştu ve golünü de attı. 2-1 öndeyiz Beşiktaş karşısında. 1-0'dan geri dönüş yaptık denebilir. Ali Karim araya girdi.
Untidy on the ball.
Cardozo verdi şimdi Boamorte'ye. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Kartal Cardozo'ya verdi.
Oh, and a perfect ball now.
Havadan verdik şimdi. Bahoken şutunu çekti. Biraz acele ettim sanki.
Simple finish, really.
Ersin kurtardı topu. Ali Karimi Cardozo'ya verdi.
So almost at half-time, and they are making good use of home advantage.
Ailton çok güzel sıyrıldı.
Still a bit of work to do, though.
Bahoken'i gördük. Topu ona attık.
Stuart, your thoughts on what you've seen?
Savunmaya çarptı ama bu sırada offside var. Rozier.
Omar Colley.
Şimdi savunmada paslaşıyorlar. Takımımız kapandı denebilir.
On the ball, Masuaku.
Onlar da boşluk bulmaya çalışıyor hızlı bir şekilde gelerek.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain. Hüseyin'den sıyrıldılar. Janvier'den de sıyrıldılar. Hata yaptık orada. Cenk Tosun golü atıyor. 2-2 oluyor.
Sort of match.
Çok boş kaldı orada Cenk Tosun. Ve 2-2 yaptılar. Mane. Sol tarafta Mane ile atak başlatıyoruz.
Might be able to get in behind the defence.
Mane verdi Cardozo'ya. Cardozo Bahoken'e verdi. Savunma araya girdi. Faul yok. Devam dedi hakem. Hakem ilk yarıyı bitiriyor.
The first half here comes to an end.
İlk yarıda 2-2'lik beraberlik var. Bol gollü bir ilk yarı geçti.
Certainly have got to give this man.
İkinci yarıya da onlar başlıyor.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Onlar attıkça biz attık, biz attıkça onlar attı. Gol sayısı çok fazla. Cardozo şimdi araya girdi. Savunma ayağa kaydı orada. Cardozo ayağından açtı topu. Kole araya girdi.
The challenge that was required.
Tehlike olabilir miyiz acaba ayağımızdan açarak dedik ama yine ben aynı hatayı yaptım. Ayağımızdan topu çok fazla açıyorum.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain. Sol tarafa doğru verdi Cenk Tosun.
Has it.
Hüseyin'i karşıladı. Tekrardan Cenk Tosun da. Rebic haklı. Orada dilim bir sürçtü.
And options in the centre.
Rebic içeri doğru açtı. Chamberlain'i vurdurmayalım.
The danger is still there.
Hüseyin'i vurdurmadı. Ali Karim uzaklaştırdık topu. Onlarda kaldı tabii yine. Evet, araya girdik Baumarte ile.
In a decent position now.
Karimi top tekrardan Gedson'da.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain sıyrıldı şimdi ceza sahamızdalar. Neuer kurtardı. Janvier'e çarptı top. Janvier uzaklaştırdı. Gedson Chamberlain'de. Chamberlain vurdu, top dışarıda.
Goalkeeping from Manuel Neuer.
Çok tehlikeli bir atak oldu. Çok fazla heyecanlı bir atak oldu. Yani anlatırken bile ben çok zorlandım. Gerçekten çok heyecanlı bir ataktı. Gol yememek için çok uğraştık. Orada Janvier uzaklaştırdı. Tekrardan devam ettiler. Chamberlain güzel sıyrıldı ama şutunu engelleyebildik ve kornerde. Şimdi buraya neden girdim? Orta sahadan çok fazla atak yiyoruz bu dakikalarda. Ali Karimi'yi değiştirmek istiyorum genç oyuncumuzla. Şöyle heyecanı biraz durduralım. Bu sırada Cenk Tosun sakatmış.
Who's going to get on the end of it?
Ghezzal kafa golünü atıyor. Neuer'in ellerin arasından gitti ve 3-2 oluyor. Yine Ghezzal yine golü attı. Tam dikkat etmemiz gerekir derken Ghezzal kafa golünü attı.
Yilmaz.
Kornerden buldular golü. Bizim de gol bulmamız lazım.
Really good challenge.
Bu maçtan en kötü beraberlik sağlamamız lazım.
And since they have the ball, the referee playing advantage here.
Gedson, Ghezzal yeniden geri dönüş yapar mıyız? Onlar da 2-1'den 3-2'ye geri döndüler.
Well, that was incisive.
Ghezzal bu maçta çok etkili oynuyor Ghezzal. Ghezzal Rozier'e döndü şimdi. Oradan karşılamamız lazım. Janvier'den sıyrıldılar.
Ghezzal.
Janvier'den şimdi Hadzi Ahmetoviç vurdu, top dışarıda.
Corner conceded. It came off the claims it.
Korner açtılar yine. Cenk Tosun vurdu bu sefer, top dışarıda.
Couldn't quite keep it down.
Bu sırada Cardozo ya da Alvarado'yu değişelim.
Yine aynı hamlelerimizi yapalım.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Çok fazla baskılı oynuyorlar. Orta sahada çıkmakta zorlanıyorum. Mane.
Roberto Alvarado.
Alvarado'ya verdik. Oradan Boa Morte koşuyor. Bahoken yanında şimdi. Bahoken'e doğru verdi.
To roam on the wing.
Bahoken sıyrılsa tehlike olabilir. Koley'den sıyrılamadı Bahoken. Biraz ağır kaldık orada.
Rebic.
Şimdi onlar da boşluk bulmaya çalışıyorlar. Karol girdi araya.
Well, he did well to cut it out.
Mane, Alvarado, Bahoken'e verdik. Bahoken yine Koley'den sıyrılamadı. Mane de topu almaya çalıştı ama olmadı. Rozier. Şimdi boşluk buluyorlar.
Ghezzal.
Ghezzal'la dikkat edelim. Cenk Tosun. Hızlı geliyorlar.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain sol tarafa verdi Rebic.
Now with Rebic.
Rebic sıyrılmaya çalışıyorlar Gökhan'dan.
Time to play it over.
Gökhan müdahale etti. Güzel bir müdahale geldi ama top yine onlarda kaldı. Cenk Tosun vurdu, top dışarıda. Şimdi bu maçta da Kartal'ı oyundan çıkarmak istiyorum. Onu da Beşiktaş'tan kiralamıştık. Beşiktaş'a karşı oynuyor. Kartal'ı çıkartalım çünkü orta sahada biraz düşüklüğümüz var. Savunmayı da kolay geçiyorlar. Karol orada faul yaptılar.
Good use of advantage there.
Hakem devam dedi. Avantaja bıraktı. Karol genç oyuncumuza verdi. Şimdi top Mane'de. Mane sol taraftan tak başlattık Mane ile.
And the defenders know they need to get tighter.
Ceza sahalarındayız. Mane topu çekti. Bahoken'e doğru vermek istedik. Genç oyuncumuz da. Boşluk bulmaya çalışıyoruz. Mane. Tekrardan yükleniyoruz ama biraz kapandılar gibi şimdi.
Might be dangerous.
Genç oyuncumuza ceza sahası içerisinde geriye doğru dönmek zorunda kaldık. Aka. Aka verdi, Bahoken geçemedi, sıyrılamadı.
Well, a good tackle.
Bu maçta Colley ona geçit vermedi. Ghezzal.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain'e verdi. Şimdi dikkat edelim. Çok fazla geldiler.
Rosier.
Rozier. Janver kesemedik oradan. Ghezzal. Vurdular. Aka araya girdi ve korner. Bu maçta Beşiktaş biraz zorladı bizi. Ghezzal Mane'den sıyrılamadı. Tekrardan korner.
Another corner kick conceded.
Yine paslı kullandılar korneri.
To go short.
Chamberlain. Chamberlain sıyrıldı oradan Alvarado'dan. Şimdi ayağından açtı topu biraz. Tehlike olabilir bizim için.
Rebic.
Rebic. Ama hemen atağı değiştirdiler. Sol tarafa verdiler atağı.
Masuaku. Teammate in support.
Masuaku, Chamberlain. Onlar da boşluk bulmaya çalışıyor ama Ailton bile savunmada şimdi Neuer kurtardı.
Abubakar. Simple catch, really.
Ghezzal. Ghezzal verdi Chamberlain'e.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain Hüseyin'i de sıyrılamadı.
An alert piece of defending.
Hüseyin'i girdi araya. Hüseyin'in o müdahaleleri güzel oluyor. Bahoken'in önüne doğru verdik şimdi. Bahoken sıyrıldı oradan.
Oh, the threat is there.
Aşağıdan Boa Morte koşuyor. Ona verdik.
He's in behind.
Boa Morte şutunu çekti. Ersin kurtardı. Şimdi korneri kullanıyoruz biz de.
Substitution now.
Alvarado ile ortalara doğru açtık.
And over it comes the corner.
Vurduk kafayı, gol geldi. Bahoken'le kafa golünü biz de atıyoruz. 3-3'lük beraberlik geliyor. Biz de duran toptan kafadan golü bulduk.
We're back underway and level pegging at 3-3.
3-3'lük beraberlik var şu anda. Gerçekten Beşiktaş çok zorladı bizi. Bir an yenileceğiz diye düşündüm ama kaybetmedik.
10 minutes to go.
Yani en azından şu an henüz Cenvier, Alvarado oradan veremedik.
Did well to win the ball back. Getting the better of his opponent.
Chamberlain ayağından açtı topu. Dikkat edelim Chamberlain'e.
Can they forge ahead?
İçeri dönmesin, Neuer kurtardı.
Keeper did his job to begin with.
Dakikalar 82'yi gösteriyor.
Putting so much effort into winning back possession.
Alvarado girdi, topu aldı şimdi. Ayağından açtı Alvarado.
Well, it could be on for him here.
Kaleciyle karşı karşıya kalacak şimdi.
Surely now.
Alvarado döndük aşağı, olmadı.
Really committed defending.
Tayyip Talha vurdu, uzaklaştırdı. %100'lük golü yine kaçırdık. Aşağı dönsem net gol olur düşüncesiyle riske girmek istemedim ve golü kaçırdık orada.
Ghezzal.
Gezal verdi Gedson'a şimdi.
The ball was Gedson Fernandes.
Genç oyuncumuz kovalıyor Gedson'u, bu dakikalarda gol bulmaya çalışıyor iki tarafta.
Well, they're certainly thinking about a winner. Ghezzal.
Gezal dikkat edelim.
Aboubakar.
Abubakar sıyrıldı oradan. Kavur girdi araya.
Fine tackle there to avert the chance.
Neuer topu aldı şimdi. Biraz rahatladık.
And the keeper in position to grab hold of it.
Dakikalarda 87 olmuş. Gökhan sağ taraftan tak başlatıyoruz. Çok fazla bir adam yok. Biraz dikkat edelim. Gökhan. Genç oyuncumuza verdi şimdi. Alvarado'ya verdi o da.
Roberto Alvarado.
Alvarado hızlı çıkabiliriz. Alvarado pas verdi ama geçmedi. Savunma araya girdi. Şimdi Gezal.
Now here's Ghezzal.
Gezal verdi. Genç oyuncumuz araya girdi yine. Mane. Verdik Bahoken'e doğru. Bahoken güzel sıyrıldı orada.
Trying to really get at the opposition here.
Bahoken. Çok fazla adama geldiler. Hızlı kapandılar. Alvarado.
Roberto Alvarado.
Verdik şimdi.
And passing it through.
Boğmorte vurdu topu. Top dışarıda.
And the referee brings this contest to an end.
Boğmorte son dakikada şutu kaçırıyor.
It certainly was pulsating.
Maç berabere bitiyor.
It had us on the edge of our seats.
3-3. Bahoken bu maçta hat-trick yaptığı için topu almaya gitti ve topu aldı.
Sets the end goal as well.
Topu götürüyor işte. Hat-trick yaptı Bahoken.
The draw is a fair reflection of how the game was played.
Maç bitiyor. 3-3 bittik. Taraftardan bir ıslık var. Taraftarlarımız biraz ıslıklıyor bizi. Maalesef elimizden gelen bu ve 3-3 bitirdik maçı. Evet, bu beraberlik çok iyi olmadı. 27 puandayız şu anda. Evet, Alanyaspor deplasmanına geçmeden videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. Her videoda 2 tane maç yapıyorum. Güzel ligin ilerleyen zamanlarında 3 maça çıkartabiliriz. 4. sıradaki yerimizi koruyoruz. Ve videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. Yapmamı istediğiniz başka bir REBUILD videosu ve kariyer modu varsa aşağıda yorumlardan belirtebilirsiniz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.